Hududu bellidir küçücük dünya. Ölmeden kalınsa neyi var fazla? Edası, humması başlara bela. Darlığa çare yok ölümden başka. Burada tek geçen pul ile para, tümünü edinsen olur mu şifa? Fazlanın fazlası etmiyor dara. Bolluğu ne verir ölümden başka? Herkesler gitse, tek sen kalsan burada, tasanı alır mı minnacık dünya? Neredesin demez mi annenle baba? Ayrılar kavuşmaz, ölmeler başka. Buralar fanidir, açılan ukba. Amelin tamamsa korkular boşa. Rahmana, Habibe ulaşma onda. Korkmayı terklere ölümden başla. İnan ki boşadır çektiğin tasa. Ummadan eriştin geldiğin yaşa. Olacak, olacak, üzüntü boşa. Ölüme çare yok, ölümden başka.